علمت نفس ما قدمت وأخرت. كلا بل تكذبون بالدين. كراما كاتبين. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Aslanlar gibi mücadele ederken hain terör örgütlerinin saldırısı sonucunda hayatını kaybetmiş olan bu vatan, bu millet, bu devlet, bu mukaddesat uğruna canını feda eden kahraman şehidimize ve onun şahsında bütün şehitlerimize Allahu Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir cümle gazilerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Affının, merhametinin, lütuf ve ihsanlarının üzerimize en yoğun bir şekilde aktığı mübarek Kadir Gecesi'nin gündüzünde cenaze namazlarımızı kabul eyle, öğlen namazlarımızı kabul eyle, Kadir Gecemizi mübarek eyle. Yasin-i Şerif'i ve diğer Sure-i Celileleri yüce dergahında kabullerin en güzeliyle mak. Düşmanlarımızı da kahru perişan eyle, kahru perişan eyle. Hasta kardeşlerimize şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de edalar ihsan eyle.
Allah.
Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Arkadaşlar biraz daha biraz daha çıkartma. Buraya açabilir miyiz? Bu safhaya açabilir miyiz?
Abiler buradalar, abiler buradalar. Abiler buradalar yavrum, askerden geldiler.
Araç hareket edecek. Ablacığım.